UmutTr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni bir Egg Wars bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün yanımda Davut var ama Davut oynamıyor. Geçen seferki Survival bölümü gibi. Hoş geldin Davut.
Hoş bulduk Umut.
Evet arkadaşlar, e, bu hafta mikrofon alacağım ve bilgisayarımı Windows yedi yapacağım. E, Windows yedi yapıyorum. E, artık arkadaşlar e, kardeş kanallarımız var. Furkan Demir, e, Pro Gamer ve Panda Gaming ve Bünyamin Demir'le beraber video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Daha doğrusu çekeceğim zaten. Ee, onların da kanalları iyi yani. Daha doğrusu arkadaşlar Furkan Furkan video atmıyor. Sadece yani öyle e, kanal açmış şöyle. Panda Gaming'le çekeceğim. Furkan da benim kanalımın ortağı zaten arkadaşlar. Ben Furkan'la beraber de çekiyorum yani kanalımın ortağı çünkü. Ee, neyse arkadaşlar fazla konuştum. Ee, arkadaşlar bu arada bugün sizlere e, çok şey ver, ne verecektim? Bir şey vereceğim ama neyse.
Maraton tarzında mı yapacağın Egg Wars'ı?
Ee, yok öyle değil. Neyse arkadaşlar işte bugün Egg Wars oynuyoruz o kadar yani. Ee, hangi takım olalım? Ha, evet kırmızı takım olduk arkadaşlar. Ee, şimdi bu hareketi pardon. Ee, demir kılıcı seçelim. Demir kılıcı kitini seçelim ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bu arada sesim kötü gelir kusura bakmayın. Ee, çünkü biraz boğazımda gıcık var ondan dolayı. Ee, bu arada videoyu beğen beğenip yorum atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse başlıyoruz. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Arkadaşlar bu arada ben Optifine kullanıyorum bugün. Ee, daha doğrusu artık hep kullanacağım. Arkadaşlar yani gerçekten size yani söz olsun diye söylemiyorum. Gerçekten F P S'i bayağı etkiliyor yani bayağı arttırıyor. Eskiden ben yirmi F P S'i zorla al- alıyordum. Şimdi size emin edebilirim ki yüz F P S'i rahat rahat alıyorum. Hatta göstereyim size. Bakın doksan, doksan beş F P S, yüz on F P S arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, tabi yani hep böyle yüzde falan kalmıyor. Bazen yetmişe iniyor, seksene çıkıyor, doksana çıkıyor. Ama tem-, emin olun ki yetmişin altına inmiyor yani. Onu bilin. Ee, Optifine kurun bence arkadaşlar. Çok iyi. Rehberlik videosu çekeceğim bir de Optifine kurulumu falan. Ee, arkadaşlar bu arada e, dün bir rehberlik videosu çektim hatırlarsanız. Ee, neydi? Hangi rehberlik videosuydu? YouTube'a filigran ve abone ol butonu ekleme arkadaşlar. Ee, kalite biraz bok gibi çıkmış yani açıkçası. Ee, nedenini bilmiyorum. Ben bin seksen p yaptım render, renderlarken. Yani bin seksen çözünürlükte yaptım renderlarken. Nedenini bilmediğim bir şeyden dolayı herhalde anlamadım.
Ama şey yaptığımda arkadaşlar, e, neydi adı? yedi yüz yirmi çözünürlükte yaptığımda yani hiç öyle sıkıntı çıkmıyordu. Şimdi neden öyle bir şey oldu anlamadım. Neyse biz hemen şöyle ortaya gidelim arkadaşlar. Bu arada lütfen yine yine söylüyorum, kanala abone olup videoyu beğenip yorum, e, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum atarsanız da iyi olur. E, şimdi devam edelim. Bu arada Davut, sen bu aralar ne yapıyorsun? E, benim bildiğime göre sen şey alacakmışsın. Yeni masaüstü bilgisayar alacakmışsın.
Yani aldım.
Aldın.
Aldım e, ama e, da, daha masa masada masayı alacağım. E, daha e, masaüstü şimdi aldım ben ama e, e, masası yok olmadığı için e, e, babam babam bana bir tane masa alacak yani ondan e, bekliyorum.
Biraz sesli konuşursan daha iyi olur Davut. Ma masan yok yani.
Yani masam yok ama geri kalan her şeyim var.
Arkadaşlar yakında Davut da arama yani yanıma katılacak, beraber video çekeceğiz. Evet, böyle milleti çıldırtacağız, böyle onları azdıracağız. Evet, siz değil mi Davut?
Aynen. Aynen öyle.
Sonra serimize de Davut'la Furkan'ı da davet, davet edeceğim. Ee, şöyle şunları da bir on yapıp gitmek istiyorum. Setimi çekeyim bari.
Ee, Survivor serinin e, ilk iki bölüm iki bölümünü izledim, güzel olmuş aslında.
Ama lan. Ee, şimdi buradan nasıl çıkacağız abi?
Şimdi buradan bilmiyorum. Blok işte.
Ee, blok atar mısınız? Sıkıştı. Blok atar mısınız? Sıkıştım. Dur lan, şunu trolleyeceğim bir dakika. Şöyle şunların altını. Adam e, bende yok aga dedi. Bir dakika şunu trolleyeyim. Hadi hadi hadi. Lan. Şöyle kıracağım. Daha doğrusu bilerek kırıyorum. Ya abi hadi ya, bana blok lazım, yoksa burada sıkışırım giderim. Allah, yedi de diyen var. On düşeceksin lan, yapma lan.
Galiba o deri setli blok al blok almaya gitti herhalde.
İnşallah ya. Evet dur aga getireceğim. Lan beraber sıkıştık, evet. Sıkıştık, deliyiz biz, biz psikopatız, psikopatik iliyiz biz. Biz psikopatik iliyiz lan, pickaxe'im de yok ki. Pickaxe'imiz yok ki sözümüz dinlensin değil mi Davut ya?
Hı hı.
Aa.
Hop. Heh tamam, blok atıyor, blok atıyor. Abi yol çek, beraber çıkalım. Lan lan lan, bizimkilere dalıyorlar herhalde. Hadi hadi lan, yol çeksene. Oğlum kendine mi Müslümansın? Abi hadi ya. Bu video tüm full artı full fail oldu abi ya. Anne. Abi. Üstümü mü kapatıyor lan bu? Adam beni trollüyor bildiğin. Altını kıracağım. Evet. Blok at. Aga, blok. Evet. Blok atsana aga ya. Hadi abi. Amına tövbe tövbe. Arkadaşlar küfür ettirtiyor. Oğlum hadi lan. Bir saattir buradayım. Dur getiriyoruz. E ben. Yani. Oğlum. Hop hop hop. Evet ben de alttan dalıyorum. Evet. Abi ya. Gel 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 lan. Gel gel. Hop hop hop. Ama. Oh oh. Adamlar benim üstüme kapattı, evet. Yine kıracağım lan.
Tam bir fail.
Arkadaşlar tam bir fake videodayız. Fail. Kim geldi bak? Of of of.
Adam yalnız vuruyor.
Abi. Sıkıştım, evet. Burada bir mavi var. Bu arada bizim takımın yumurtası kırıldı. Evet.
Yazsa, yazsana o mavilerden birine. Adamsan, adamsanız aşağıya gelin diye. Bakalım gelecekler mi? Yani ben götlenemiyor diye düşünüyorum da. Ana.
Gel lan.
Blok at, blok, blok.
Oo, geberdi, evet. Artı bir puan, artistlik yapma bana.
Ama, ama
Evet, artı bir puan, süper. Öldürdük yani, yerin altında olmamıza rağmen milleti gebertiyoruz, kesiyoruz yani, karşımızda kimse duramıyor abi ya.
aslında seni buradan belki çıkarabilirim bu yön, bir yöntemle.
Bence çıkartamaz. Ne yöntemiymiş lan?
Deli, deneyelim mi? Bir dakika, bir dakika, blok atacak sanki ya.
Blok atmayacak, beni öldürmeye çalışıyor. Daha doğrusu üstümü kapatmaya çalışıyor ibne herif.
Adam. Adamda baş var.
Lan evet senin.
Bir dakika verebilir misin?
Bir dakika oğlum, oyun oynuyorum şurada.
Kumu kırsana, kumla çık. Ya, blok, kum altında, altında var.
Kum yok.
Aa, kum kırılmıyor anasını satayım. Kırılsa rahatlıkla çıkardım.
Denemeye değerdi yani.
Yani yani.
Oğlum bir blok atın ya. Evet, yer altında Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar.
Baş.
Bu bölümün adını yemin ederim ki böyle koyacağım.
<laughs> Yer altında Egg Wars.
Blok atın.
Fey.
Evet, öldük. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Görüşmek.
Üzere.